Selam millet. Yepyeni bir videodan herkese merhaba. Bugün sizlerle beraber hem şıklığına düşkün olanların hem de bütçesini düşünenlerin bayılacağı bir konuya değiniyoruz. Erkek kol saatleri. Hepimiz biliyoruz ki güzel bir saat, bir erkeğin en önemli aksesuarlarından biri. Ama bazen o pahalı markalara servet ödemek zorunda kalmak da istemiyoruz, değil mi? İşte tam da bu yüzden bugün 1000 TL ile 10.000 TL arasında fiyat performans açısından en iyi 5 erkek kol saatini inceliyoruz. Hazırladığım listede her bütçeye ve her tarza uygun seçenekler var. Videonun sonunda ise sizin için hazırladığım öneri listemi paylaşacağım. Siz de kendi favorinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. İlk sırada sağlamlığı ve uygun fiyatıyla öne çıkan bir Casio klasiği var. Casio Edifice EFV C100 1AVDF. Bu saat, dayanıklılığı ve şıklığı bir araya getiriyor. Özellikle günlük kullanım için ideal olan bu model, hem iş hem de spor aktivitelerinde rahatlıkla kullanılabilir. Bu saat, tam 10 yıl pil ömrüyle sizi yarı yolda bırakmayacak türden. Uzun pil ömrü, sık sık pil değiştirme derdinden kurtararak kullanıcıya büyük bir rahatlık sağlıyor. Bu özellik, özellikle yoğun tempoda çalışanlar için büyük bir avantaj. Analog dijital ekranıyla hem şık hem de kullanışlı. Bu ekran, saatin hem klasik hem de modern bir görünüm kazanmasını sağlıyor. Ayrıca, dijital ekran sayesinde tarih ve saat bilgilerini kolayca görebilirsiniz. 100 metreye kadar su geçirmezlik özelliğiyle de havuz partilerinin ve deniz keyfinin vazgeçilmezi olacak. Bu özellik, saatinizi suya karşı koruyarak uzun ömürlü olmasını sağlar. Yüzme, dalış gibi su aktivitelerinde gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Kronometre ve alarm gibi özellikleri de unutmamak lazım tabii. Bu özellikler, saatinizi sadece zaman göstergesi olarak değil, aynı zamanda bir yardımcı araç olarak da kullanmanızı sağlar. Özellikle spor yaparken kronometre özelliği oldukça kullanışlı olabilir. Deri kayışı saate şık bir hava katarken, uzun pil ömrü de büyük bir avantaj sağlıyor. Deri kayış saatinizi hem rahat hem de şık bir şekilde kullanmanızı sağlar. Ancak deri kayışların zamanla yıpranabileceğini unutmamak gerekir. Ama her şey mükemmel değil elbette. Dijital ekranı biraz küçük buldum, bazılarınız için okumakta zorluk yaratabilir. Bu durum, özellikle görme problemi yaşayan kullanıcılar için bir dezavantaj olabilir. Ayrıca deri kayışlar zamanla yıpranabiliyor, bunu da göz önünde bulundurmakta fayda var. Deri kayışın yıpranması, saatin görünümünü olumsuz etkileyebilir. Bu nedenle deri kayışın bakımını düzenli olarak yapmak önemlidir.
Yine de uygun fiyatı ve sağlamlığı ile Casio Edifice AFV C100 BADF, fiyat performans odaklı kullanıcılar için harika bir seçenek. Bu saat, hem bütçenizi zorlamadan kaliteli bir ürün sahibi olmanızı sağlar, hem de uzun ömürlü kullanımıyla sizi memnun eder. Sırada, şıklığı ve dayanıklılığı bir arada arayanlar için mükemmel bir seçenek var. Casio Edifice FR 573 DB GAUD. Bu saat hem zarif bir tasarıma sahip hem de günlük kullanımda oldukça dayanıklı. Bu saat, paslanmaz çelik kasasıyla göz alıcı bir görünüme sahip. Parlak ve sağlam yapısı, saatin hem şık hem de dayanıklı olmasını sağlıyor. 100 metreye kadar su geçirmezlik özelliğiyle de her türlü maceraya hazır. İster yüzme, ister dalış yapın, bu saat sizi yarı yolda bırakmaz. Kronometre ve mineral cam gibi özellikleri de unutmamak lazım. Bu özellikler saatin hem işlevselliğini artırıyor, hem de çizilmelere karşı koruma sağlıyor. FR 573 DBH 1A UDF'nin en sevdiğim özelliği, modern ve şık tasarımı. Bu saat, hem klasik hem de modern tarzları bir araya getiriyor. Bileğinizde harika duracak ve her kıyafetinize uyum sağlayacak bir saat arıyorsanız, bu modele mutlaka göz atmalısınız. İster iş toplantısında, ister günlük hayatta kullanın, her ortamda dikkat çekecektir. Yüksek dayanıklılığı ve su geçirmezliği de büyük avantajlar. Zorlu koşullarda bile performansından ödün vermez. Ancak, paslanmaz çelik kasa biraz ağır olabiliyor. Bu da bazı kullanıcılar için dezavantaj olabilir. Bu ağırlık, saatin sağlamlığını artırsa da, uzun süreli kullanımlarda rahatsızlık verebilir. Ayrıca bazıları için biraz büyük gelebilir. Büyük saat sevenler için ideal olsa da daha küçük ve hafif saat tercih edenler için uygun olmayabilir. Genel olarak Casio Edifice AFR 570 DB IRA UDF, şıklığı ve dayanıklılığı bir arada arayanlar için harika bir seçenek. Hem günlük kullanımda hem de özel günlerde rahatlıkla tercih edebilirsiniz. Chapter 3, Seiko SSB 340P, klasik ve hassas. Sıradaki saatimiz klasik tasarımları sevenler için Seiko SSB 345P. Bu saat, Japon kuartz mekanizmasıyla hassas zaman ölçümü sunuyor. Kronograf özelliğiyle de spor aktivitelerinizi takip etmenizi sağlıyor. Suya dayanıklı yapısıyla da her an yanınızda. Seiko SSB 345P'nin en sevdiğim özelliği, klasik ama modern tasarımı, hem günlük hayatta hem de özel günlerde rahatlıkla kullanabileceğiniz bir saat. Uzun ömürlü mekanizması da büyük bir avantaj. Ancak kadran boyutu biraz büyük olabilir. Bu da bazı kullanıcılar için dezavantaj olabilir. Ayrıca otomatik saatleri tercih edenler için uygun bir seçenek değil. Genel olarak Seiko SP 345P, klasik tasarımları ve hassas zaman ölçümünü sevenler için harika bir seçenek.
Chapter 4, Tissot PRX T1374 10 14 53, Lüksün simgesi. Sırada lüks ve şıklığı arayanlar için özel bir saat var. Tissot PRX T1374 10 14 Süs. Bu saat, zarif tasarımı ve üstün özellikleriyle dikkat çekiyor. Bu saat, lüks paslanmaz çelik kasası, kuarts mekanizması, safir camı ve 100 metreye kadar su geçirmezlik özelliğiyle premium bir deneyim sunuyor. Paslanmaz çelik kasa, saatin dayanıklılığını artırırken, safir cam çizilmelere karşı üstün koruma sağlıyor. Tissot PRX T1374 Orzu Confold 4 F'ün en sevdiğim özelliği, şık ve zarif tasarımı. Bu tasarım, hem günlük kullanımda hem de özel günlerde bileğinizde fark yaratacak. Bileğinizde fark yaratacak ve size prestij katacak bir saat arıyorsanız, bu model tam size göre. Özellikle iş toplantıları ve resmi davetlerde bu saat, stilinizi tamamlayacak mükemmel bir aksesuar. Çizilmeye dayanıklı safir camı da büyük bir avantaj. Bu özellik, saatinizi uzun yıllar boyunca ilk günkü gibi kullanmanızı sağlar. Ancak, fiyatı diğer saatlere göre biraz yüksek, bu da bazı kullanıcılar için dezavantaj olabilir. Yine de, sunduğu kalite ve prestij göz önüne alındığında, bu fiyatın karşılığını fazlasıyla veriyor. Ayrıca, tasarımı bazıları için fazla klasik bulunabilir. Ancak klasik tasarımlar zamansızdır ve her dönemde şıklığını korur. Genel olarak, Tissot PRX T1374 UM 10 Morse 4 Fus, lüks ve şıklığı sevenler için harika bir seçenek. Hem teknik özellikleri hem de estetik tasarımıyla bu saat, her açıdan beklentilerinizi karşılayacak. Chapter 5, Citizen Tsuyosa NJ 0151 88M, Mekanik Zarafet. Ve son olarak otomatik saat tutkunları için özel bir model, Citizen Tsuyosa NJ 0151 82M. Bu saat, otomatik mekanizması, safir camı, suya dayanıklı yapısı ve paslanmaz çelik kasasıyla göz alıcı bir görünüme sahip. Citizen Tsuyosa NJ 0151 88M'in en sevdiğim özelliği, kendinden kurmalı mekanizması. Saati sürekli kurma derdinden sizi kurtarıyor. Sağlam yapısı ve şık tasarımı da büyük avantajlar. Ancak otomatik mekanizma olduğu için günlük kullanımda hassasiyet ayarlaması gerekebilir. Bu da bazı kullanıcılar için dezavantaj olabilir. Ayrıca diğer modellere göre biraz ağır. Genel olarak Citizen Tsuyosa NJ451 88M, otomatik saat tutkunları ve mekanik zarafeti sevenler için harika bir seçenek.
Ve işte geldik videonun sonuna dostlar. Umarım keyif almışsınızdır. Umarım bu 5 şahane saat arasından kendinize uygun olanı bulmanıza yardımcı olabilmişimdir. Peki, sizin favoriniz hangisi? Yorumlarda benimle paylaşmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı da unutmayın. Bu, bana çok yardımcı olur. Bildirimleri açarak yeni videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Kaçırmak istemezsiniz. Şimdi yorumlarda favori saatinizi bizimle paylaşın. Görüşlerinizi merak ediyorum. Yeni içerikler için abone olmayı unutmayın. Daha fazlası yolda. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.